Sosyal medya hesabından gördükten sonra işte Uzundere'de e, kar yağdıktan sonra depodan çıkardım kanomu. E, eğimli böyle dik bir yol vardı. Oradan kanoyla ilk inişimi yaptım. Sonra e, Mustafa ile karşılaştık. Videoyu izledi falan, gördü. Dedi ki bunu dağda yapabilir miyiz herhangi bir kayak merkezinde? Dedim Palandöken'de yapabiliriz. O da sağ olsun kırmadı geldi. Bugün partnerim oldu. Beraber e, iniş yaptık. Bayağı eğlenceliydi. Bayağı mutlu olduk. Güzel oldu yani. Ne diyeyim?
Kar yağdı, kış geldi. Neredeyiz? Palandöken'e geldik. Hemen Ankara'dan atladık, Erzurum'a geldik. Ne yapacağız burada? Çok farklı bir şey. Şu an Avrupa'da çok revaçta. Karda Kano.
Biraz pistleri inceledik. Hangi pistte daha iyi yapabiliriz? Güney pistine baktık Palandöken'in, pek uygun değildi ama Bilal, yani çalışacağımız kişi, bize bu işi gösterecek kişi iki ve üç numaralı pistleri önerdi. Onları gittik biraz inceledik ve kaymaya başlayacağız. İlk önce üçte başlayacağız büyük ihtimal, sonra ikiye geçeceğiz ve size görsel şölen sunacağız. Hadi gelin güzel ve eğlenceli bir bölüme sizinle birlikte başlayalım. Palandöken'in keyfini çıkaralım.
Bunların ikisi de tur kanosu. Nehir.
Tur kanosu bunlar.
Bunların ikisi nehirde, yani yüz kilometre ya da işte otuz kilometre gitmek için kullanılan bagajlı kanolar. Akarsuda giden.
Evet.
Tabii bunlar e, daha böyle hızlı olması için karda e, alttaki yapraklar var ya, yaprakların olmaması lazım, yani çıkıntılar.
Evet.
Akro
Yani bunun için en uygunu akrobasi kanosu ama onun da bayağı bir eğitimi lazım ki çünkü duramayabilirsiniz.
Aynen. Yani o daha hızlanır. Ee, bir de onun kontrol etmesi daha zor. Ee, tabii bunlarda kontrol kolay ama hız alamıyorsun ve hızlandığında aniden kara saplanma durumu oluyor. Kanoyu e, daha önce durgun suda ve akarsuda yapmış olmaları lazım.
Tabii tabii.
Yani hızlandığında nasıl kontrol edebileceğini öğrenmesi lazım ya da bilmesi lazım. yüzde yirmilik kısım bilmeyen, sadece durgun suda kano yapmış, yani böyle turlarda falan yapmış insanlar da burada küçük briefinglerle bunu yapabilir, yani karda kanoyu e, tadabilir.
Bilal önümde durma.
Oo! Kanonun içine bindiğimde heyecan başladı aslında. Çünkü rotayı da Bilal belirledi. Ondan sonra nasıl gideceğimi bilmiyordum. Bilal slalom yaptı. Bildiği için ben direkt inmeye çalıştım ama akarsu kanosundan ve durgun su kanosundan öğrendiklerimi burada uyguladım. Nasıl frenleyeceğimi veya nasıl döndüreceğimi orada uyguladım. Oo, bu çok hızlı gidiyor Bilal. Bilal! E, bir anda hızlanıyorsunuz. Saatte yüz kilometreyi, yüz yirmi kilometreyi de bulabiliyor bu iş. Ve sonunda ilk turda biraz düştük. Düştükten sonra eğlenceyi aldım. Eğlenceyi almazsanız bu iş biraz size zor geliyor. Çok güzel bölüm oldu ya.
Yani bence de.
Sağ olasın.
Bence de güzel.
Yani biz tecrübemizi attık. Yarın daha güzel kayacağız seninle.
Yarın daha iyi olacak abi. Şimdi yönlendirme oturuyor, hissiyat oturuyor.
Şu an bizim yaptığımız ne? Çılgınlık mı? Delilik mi? Ne?
Şu an bu bence farkındalık abi.
Farklılık mı? <laughs>
Yani bu eğlence anlayışını başka bir yere taşıyor bizde.
Türkiye'de yapılabiliyor.
Aynen, Türkiye'de yapılıyor.
Türkiye'de artık başlatabiliyoruz değil mi?
Aynen öyle.
Başlatalım mı?
Şu an başlattık. Şu an nereden başlatıyoruz?
Tamam. <laughs> Rotamızı şöyle.
<laughs>
Burası üç numaraydı değil mi? ikiye doğru gideceğiz. iki.
üç numara iki. ikiye geçiş yapacağız. iki numaralı pistimize. Ejder'in e, iyi pistlerinden birisidir iki numara. Şu an o da çalışmaları olduğu için e, aktif değil. Bizim işimize yaradı aktif olmadı.
Evet.
Yani haftaya falan açılacak.
Belki de bir baktım buralar kano için kullanılacak.
Yani belli olmaz abi. Bence güzel rota bulduk beraber.
Tabii. Bu rota senin. Eğlenmesi de benim işim. Hadi.
Nasıl?
<laughs> Güzel yanaştın ama. <laughs> İyi park ediyorsun abi.
Nasıl, iyi fark ediyor muyum? <laughs> Niye burada durdun?
Burada bir seni bekledim dedim. Yavaşladın gibi geldi. Ama bayağı hızlıymışsın. Ama güzel park ettin.
Hızlıyım, hızlı. Sen, sen ya yapma. Yarın rotayı ben belirleyeceğim.
Sıkıntı yok abi. Liderimiz yarın sensin.
Yok estağfurullah. Hazırım. Nasıl? Keyifli değil mi? Çok eğlenceliymiş. İlk defa bu kadar keyif alıyorum. Ve ilk defa deneyimlediğim bir şeyden keyif alıyorum. Hmm, Palandöken güzel davranıyor bize. Ben çok keyif aldım. Çok sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Güzeldi bence.
Her zaman beraber maceralara atılalım.
Güzeldi, güzeldi. Ben çok güzel iki gün geçirdim Palandöken'de. Farklı iki gün geçirdik.
Evet.
Herkes snowboard, kayak yaparken biz bunu yaptık. Düştük de, öğrenirken düşmek normaldir. Ama keyif aldık. Düşmesini de bildik. Çok eğlenceli iki gündü. Keşke bu biraz branşlaşsa da eğitimini alıp tamamen bu işte ustalaşsam. Çünkü her bölümde bir macera yaşarsın ama bunda çok keyif aldım.
Yani
Bence yapanların da yapabilecek olanların da keyif alacağını düşünüyorum.
tabii ki. Yani
Palandöken'de herhalde bu iş başladı diyebiliriz artık.
falan falan döken de Türkiye'de bu işi başlattık diyebiliriz bundan sonra.
Başlattık diyebiliriz. O zaman başlattık diyelim. <laughs> Sağ olasın.
Aynen.
Siz bu işi yapmak isterseniz, bu işe girmek isterseniz akrobasi kanosunu deneyebilirsiniz. Çok keyifliydi, çok keyifli iki gün geçirdim. Eğer memleketinizde kayak merkezi varsa oralarda da deneyebilirsiniz. Ben Erzurum'da denedim. Bu işi Erzurum'da başlattık, Palandöken'de başlattık. Siz başka yerde başlatabilirsiniz. Eğer burayı beğenirseniz izledikten sonra burada da gelip yapabilirsiniz. Tabii briefingini ve eğitimini aldıktan sonra karla, havayla güzel ayrılıyoruz Palandöken'den. Başka bir bölümde karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.